köy kahvesinde okan kasketli Ahmet oy vermeyi futbol takımı tutmak zannediyor. Sen Fenerlisi ben Galatasaray'ım zannediyor. Yok yahu sen istikbalini tane, dünyanın ve ahiretini tane oy vermek çok mühim şey. Kime oy veriyorsun arkadaş? Burantiyecilere mi? Kufazcilere mi? Bunlar tabii seni mahvederler. Şimdi de gelip ağlıyorsun. Aç kaldım. Ayçiçe ektirmiyor, tütün ektirmiyor, pancar ektirmiyor. E tabi sen İMF'ye oy verdin. AKP'ye oy vermek demek İsrail'e oy vermek demek. Amerika'ya oy vermek demek. İMF'ye oy vermek demek. Elbette arkasına aç kalacaksın. Ne bekliyordun ya? Sen yaptın bu işi. Sen kendin, kendi elinle. Kendi elinle. Bak şu benzetmeyi unutmayın lütfen. Kasketli Ahmet'e söylüyorum. O benim kardeşim. Ondan yeniden büyük Türkiye. Bana bak Ahmet. Beni iyi dinle. Sen şimdi narkozlandın. İşbirlikçi basının etkisiyle. Sana her şey yutturmaya kalkıyorlar. Hala efendim ne yapalım başka alternatif yok. Galiba gene ona oy vereceğiz diyerek cennetime bile cehenneme bile dalma Beni iyi dinle. Ben senin kafanı tutup sarsıp duvara vurmak için buraya geldim. Bu konuşmayı, bu açıklamaları bunun için yapıyorum sen kendin bu narkozların altında baygın vaziyettesin, haberi yok. Ki ben sana oksijen koklatıyorum bu açıklamalarımla. Oksijeni kokladın, ayıktın. Ne yapacaksın ilk önce? Bana ne soracaksın? Ben neredeyim? Bak sana cevap veriyorum. Sen bir Yahudi hapishanesindesin. Her şeyi çünkü IMF kumanda ediyor. Ülkçü emperyalizm kumanda ediyor. Bulunduğun odayı tanıdın mı şimdi? Tanıdın. İkinci sual ne? Peki ben buraya nasıl geldim? 3 Kasım'da bu bileti sen aldın be. 3 Kasım'da AKP'ye oy verirken ben bu hale düşmek istiyorum diyen sensin. Uyan. Kafanı bunun için duvara çarpıyorum. Buraya sen kendin bilet keserek geldin. Peki ben buraya geldim bana ne yaptınız şimdiye kadar? Şöyle bir önüne bak bakayım. Milli hiçbir şeyin kalmadı.